Arkadaşlar ben Özgür. Videoya neden böyle başladım? Oha, Momo var.
Nerede?
Şurada.
Niye garip garip yürüyorsun Momo?
Mama. Adım benim Mama. Abi.
Çocuk çığlıkları, çocuk çığlıkları.
Arkadaş.
Arkadaşlar az önce bizi Momo kovaladı.
Evet.
Zaten kameramanı da yere düşürdü. O kötü olduğu için şimdi ben yapıyorum.
Çünkü çok korktuk arkadaşlar.
Kameraman öldü.
Kameraman burada.
Evet.
Yere yani kendisini kötü hissettiği için yani Momo takip etti bizi.
Orada görmüşsünüzdür.
Şuradan geldi bize doğru.
Şurada vardı.
Tam kendimi iyi hissediyorum geri al.
<laughs> Arkadaşlar resmen bir tane daha geldi. Burada kaç tane mum var belli değil.
Arkadaşlar çok korktum. Abi
Şu. Kaç kaç kaç. Momo'nun yanına gidelim. Çıktığı yeri gösterelim size.
orada mı bir bakalım arkadaşlar.
Bu kameraman ha.
Hadi ben eve gidiyorum Özgür.
Hayır. Al kameraman.
Abi da video bitmedi.
Al kameraman.
Oradaydı arkadaşlar.
Kameraman al.
Ben eve gidiyorum.
Hayır, neden?
Al ver. Abi sıkıldım.
Neden?
Hem de akşam oldu.
Tamam hadi bu videodan sonra gideriz.
Tamam ver.
Arkadaşlar.
Hadi ben kameramanı.
Başka bir şey.
Arkadaşlar size gerçek bir video.
Evet.
Yaralı bir kedi ve onun maceraları.
Yaralı. <laughs>
Kaçırdınız.
O pisiydi.
Momo'yu beni çekme, ben Momo.
Kedi sever Özgür.
Abi.
<laughs> Evet. Köpek mama. <laughs>
Arkadaşlar. Abi yemin ediyorum bu mahallede bir sorun var. Evet. Gerçek bir video. Gerçek kedinin bir hikayesi. Uy, seni çok seviyorum. Evet. Ya korkutma.
Kamera düştü. Evet, kesinlikle benim Momo öldürdü. Hadi ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar.
Gel.
Çok korkunç vakitler geçiriyorum. Arkadaşlar. Çok korkuyorum.